Tamam, bir fotoğraf alalım gel. Sayın Valim.
Bir daha çekiyoruz şimdi.
Bu eğitim öğretim yılının başta öğrencilerimize, eğitim camiamıza, velilerimize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu ülkenin umudu ve ışığı olan çok kıymetli öğrencilerimiz. Gayemiz sizleri geleceğe hazır, donanımlı ve diğerlerinden asla geriye düşmeyen, hatta onları aşan bir nitelikte yetiştirmektir. Bugün ilimizde öğrencilerimiz örgün eğitim içerisinde ve özel ve resmi kurumlarda 1187 okulda bu eğitim yolculuğunu sürdürmektedirler. Erzurum derslik başına düşen öğrenci sayısında ilk öğretimde 19, orta öğretimde 20 olarak eğitim öğretimine nitelikli bir şekilde devam etmektedir. Öğretmenlerimiz bizim en güçlü tarafımız, en güvendiğimiz tarafımız. Biz öğretmenlerimiz sayesinde Erzurum'da Allah'a çok şükür uyguladığımız Erbap programıyla ilimizi ülkenin en iyi noktalarına Sayın Valimizin riyasetiyle, destekleriyle taşıdık. Bundan sonra da bu başarıyı öğretmenlerimizin gayreti ve heyecanıyla kalıcı hale getirmeyi planlıyoruz. Erzurum'da 12 bine yakın öğretmenimizle eğitim öğretim faaliyetlerini en üst noktalara taşımayı amaç ediyoruz.
Bu duygu ve düşüncelerle yeni başlayan eğitim öğretim yılının başta birinci sınıfa başlayan yavrularımız olmak üzere tüm öğrencilerimize, velilerimize ve eğitim camiamıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Değerli Hazirun, bir toplumun, bir milletin geleceğini eğitim düzeyi belirliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de geleceğini bugün eğitim çağına gelmiş olan yavrularımız belirleyecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin müreffeh devletler arasında yer alması için verilen mücadele bugün burada eğitim ve öğretim yılının açılış töreniyle bir araya geldiğimiz yavrularımız ve o yavrularımızı eğitecek eğitim kadrosundan geçiyor. Ben tüm eğitim kadromuza saygılarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sayıda okullarımızın bakım, onarım, tamiratlarını yerel yönetimlerimiz el birliği içinde hallediyor. Çünkü çocuklarımız, Milli Eğitim camiamız her şeyin en iyisine layıktır diyoruz. Ben tekrar bu vesileyle 2022-2023 eğitim ve öğretim yılının hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
2022-2023 eğitim öğretim yılında bir yıl içerisinde 4,5 milyar TL'lik Türkiye genelinde altyapı yatırımı, 450 eğitim binası ve 6766 dersliği öğrencilerimizin hizmetine sunduk. Her bir okulumuzun kendi eksiklerini giderebilmeleri için ilk defa eğitim öğretim yılı öncesinde doğrudan okullarımıza bütçe gönderdik. Yani her okulumuzun artık bundan sonra anaokulundan liseye kadar tamamında okulların bütçelerini kendileri oluşturuyor. Benim 100 bin liraya, 300 bin liraya ihtiyacım var. Biz gönderiyoruz, artık velilerden okullarımız para tahsilini yapmayacaklar. Yani bağış adı altında verebilir tabii velilerimiz ama artık öğretmenlerimiz kendi bütçelerini kendileri oluşturacak. Temizlik, kırtasiye ve küçük onarım, laboratuvar ve donatım malzemeleri için okullarımıza bu kapsamda toplam 3 milyar 100 milyon ödenek gönderdik.
Öğrencilerimizin için ücretsiz hazırlanan 153 milyon ders kitabı ile 2. sınıftan 12. sınıfa kadar tüm düzeyleri kapsayan 91 çeşitten oluşan 136 milyon adet yardımcı kaynak kitabı öğrencilerimizin sırasına bugün itibariyle hazır hale getirdik ve öğrencilerimize sunduk. Bu yıl ilk defa 60 bin temizlik personelini aldık ve eğitim öğretim yılı başlamadan bugün itibariyle, hatta 5 Eylül itibariyle okullarımıza başlattık. Yine okullarımızın pırıl pırıl, tertemiz, siz değerli öğretmen ve öğrencilerim için daha nezih bir ortama getirilmeleri konusunda başlattık. Hayırlı olsun diyorum. Okul öncesi eğitimde seferberlik kapsamında ülke genelinde 1409 bağımsız anaokulu yaptık. 10.200 ana sınıfının yapımını tamamladık ve açtık. Okullaşma oranını dün itibariyle %70'lerden %93'lere çıkarttık. Erzurum'da %100'e çıktığı için ayrıca Sayın Valimin şahsında tüm eğitimcilerimize teşekkür ediyorum. 2022-2023 eğitim öğretim yılının tüm öğrenci ve öğretmenlerimize, özelde Erzurum'umuza hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Bizler Erzurum olarak 2022-2023 eğitim ve öğretim yılına, sezonuna hazırız. Anadolu'nun zirvesindeyiz. Anadolu'nun giriş kapısındayız. 2000 rakımda yaşayan yöneticiler olarak biz bu çocuklarımıza eğitim ve öğretimi için bütün okullarımızı hazır hale getirdik. Sayın Milli Eğitim Bakanımızın ve bakanlığımızın bütün çalışanlarının destekleriyle İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz cefakar ve fedakar öğretmenlerimizle beraber en ücra köşesinden il merkezindeki okullarımıza kadar hepsini hazır hale getirdik. Çocuklarımızın bu okullarda iyi şartlarda ve kaliteli bir eğitim alması için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Biz çocuklarımızı çok iyi yetiştireceğimize inanıyoruz. Aileler müsterih olsunlar. Öğretmenlerimiz İl Milli Eğitim'e bağlı bütün yöneticilerimizle birlikte başarılı ve sağlıklı bir eğitim ve öğretim yılının olmasını ben diliyorum. Bunun da sözünü buradan veriyoruz. Toplam 1187 okulumuzda hazırlıklarımızı tamamladık. Neredeyse az önce söylendiği gibi 12 bine yakın öğretmenimizle de eğitim ve öğretime hazırız diyebiliriz değerli katılımcılar. Kaldık. Biz Erzurum'un en ücrasında görev yapan öğretmen kardeşlerimizi de asla yalnız bırakmayacağız. Onlarla gurur duyuyoruz. Onlara büyük saygı duyuyoruz. Bütün öğretmenlerimize saygı duyuyoruz ama ücra bölgelerde görev yapan kardeşlerimize çok daha fazla saygı duyuyoruz ve katiyen onları yalnız bırakmayacağız. Buradan onun sözünü veriyorum. Tekrardan hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. 2022-2023 eğitim ve öğretim yılı hayırlı ve uğurlu olsun.
Bilgi dolu. Okur yazar her Türkoğlu, yükselmenin budur yolu. Biz okullu çocuklarız. Hem çalışır hem oynarız. Kağıt, kalem, kitap, defter bizi bunlar adam eder.